Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi e, guslün farzlarını Hanefi ve Şafii mezhebine göre okuduk. E, tafsille. Şimdi bu dört mezhebin bu guslün farzları hakkındaki şeylerindeyiz. E, yani genel bir bakış yapacağız mukayeseyle ittifaklı ve ihtilaflı noktalarına. Mülakhasul muttefak aleyh vel muhtelef fih min feraidil gusül. Guslün farzlarında ittifak edilen ve ihtilaf edilen noktalar bir özeti. İttefakal eimmetul erba'a ala enne ta'mimel cesedi kullihi e, bilma fardun. Şimdi dört mezhep de bütün bedenin suyla yıkanmasında ittifak ettiler. Bunda ihtilaf yok. وَاخْتَلَفُوا فِي دَاخِلِ الْفَمْ وَالْاَنْفِ. Ancak ağızla burnun iç kısmında ihtilaf ettiler. Ağızla burnun iç kısmında. فَقَالَ الْحَنَابِلَ وَالْحَنَفِيَّ اِنَّهُ مِنَ الْبَدَنِ فَالْمَضْمَضَةُ وَالْاِسْتِنْشَاقُ فَرْضٌ اِنْدَهُمَا فِي الْغُسْلِ. Şimdi Hanefi ile Hanbeli mezhebi ağızla burun bedenden yıkanması gereken kısımdandır dedi. Mazmaza ve istinşak, yani ağza ve buruna su almak gusülde farzdır dediler ikisi de. وَقَدْ عَرَفْتَ أَنَّ الْحَنَابِلَ يَقُولُونَ اِنَّ غَسْلَ الْفَمِ وَالْأَنْفِ مِنَ الدَّاخِلِ فَرْضٌ فِي الْوُضُوءِ أَيْضًا وَلَكِنَّ الْحَنَفِيَّةَ لَمْ يُوَافِقُوهُمْ عَلَى ذَٰلِكَ فِي الْوُضُوءِ. Şimdi bunu tabi izahlarda gördük ki Hanbeliler diyorlar ki bu ağızla burun abdeste de farzdır. Şey ise e, Hanefi ise abdeste Hanbeli gibi demiyor. Abdeste farz değil, sünnettir, gusülde farzdır diyor. Bu konuyu izah etmiştim. Uzun, kısa hulasa edeyim. Şimdi gusülde bütün beden temizlenir. Bu ittifakidir. Ve bir mübalağa emri vardır orada. Fettahharu ve in kuntum cunuben fettahharu. Cünüpseniz temizlenin. Ama burada ittihar e, böyle mübalağayla bir temizlenme fiilidir. Şimdi bu mübalağa nereye bakıyor? Şey Hanefi diyor ki suyu bütün beden tabii ki yıkanacak, bu ittifaki, fakat suyu burada ulaştırabileceğin her şeye ulaştıracaksın. Yani nereye kadar ulaşabiliyorsa ağızla burun vücudun dahilindendir. Ama suyun kolaylıkla ulaşması mümkündür. Resulullah da bunları yıkamış. Bu mübalağa emri ona şamildir diyor.
Anlaşıldı mı? Vücudun dışından değil. Şimdi vücudun çünkü dışından olsa ağızla burun abdestte de yıkanması farz olur. Ama Hanbeli bunu abdestte de farz diyor işte. O diyor ki demek bu vücudun dışından sayılıyor, yüze dahil oluyor. Bunu bunun yıkanması lazımdır. Onun için Hanefi abdestte yıkanır, gusülde e, şey abdestte yıkanır ama sünnettir, gusülde farzdır diyor Hanefi şey. E, ağızla burun için. Burada bütün şeylere, mezheplere bakarsanız şu nokta ortaktır, ittifaki ki dini İslam gusülde abdestten ziyade bir mübalağa göstermiştir. Buradaki temizlik daha mübalağalıdır. Sadece yüzeyin yıkanması değil, kılların iç taraflarının yıkanması, tenin her tarafına e, suyun ulaştırılması, bu mübalağa bunun her canibinde gözüküyor. Onun için abdestte ruhsat verilen bazı konular var, şeyde ruhsat verilmiyor, gusülde ruhsat verilmiyor ona. Ama Şafiiyetu vel Malikiyetu fakat kalu, Şafii ve Malikiler de demişlerdir ki innel farda huve gaslu zahiri fakat. Sadece vücudun zahirini yıkamak farzdır. Abdest şeyde, gusülde. Fela tecibul madmadatu vel istinşak la fil vudu ve la fil gusli. Ne abdestte ne de şeyde, e, gusülde. Ağızla burun farz değildir. Ama sünnettir. İlla yıkanır ama sünnet olarak diyor. Bu birinci nokta. وَاتَّفَقُوا عَلَى ضَرُورَةِ اِيصَالِ الْمَاءِ اِلَى كُلِّ مَا يُمْكِنُ يُمْكِنُ اِيصَالُ اِلَيْهِ مِنْ اَجْزَاءِ الْبَدَنِ. Yine dört mezhep imamı da bedenin parçalarından, cüzlerinden suyun ulaştırılması mümkün olan her tarafa suyu ulaştırmanın zaruri olduğunda ittifak ettiler. وَلَوْ كَانَتْ غَائِرَةً, velev bu şey bir çukurluk, bir delik olsa dahi. Mesela ke umqi surrati, şu göbeğin şeyi, o çukuru. Ve mahallil ameliyatil cerrahiyetilleti laha eserun gair. Veya adamın bir ameliyat eseri vardır. Cerrahi bir ameliyat geçirmiş. Orada onun izi var, bir bedende şey var. Bir çukur bölge oluşmuş. Bir e, böyle derin bir şeyi var. Çukur bir eseri var. E, onun da bir iç yüzeyi var ya. Belki ameliyat olmadan önce dıştı ama şimdi bir içinde bir yüzey var. Buraların yıkanması lazım gelir.
Tabi meşakkat olmadan ve şey su zarar vermeyecek. Yani dışta kapanmış orası. Derisi var, o kısımda yıkanacak. Ve kezalike ittefaku ala ennehu la yecibu en yetekellefe en yetekellefe idhalel ma ile sakbil mevcud fi bedenihi bi enbubetin ve nahviha. Yine ittifak ettiler ki suyu mevcut vücuttaki o delik kısımlara sokmak için böyle bir bir tüp gibi bir aletle ancak sokulabiliyorsa böyle şeyleri kullanmanın gerekmediğinde ittifak ettiler. Çünkü bu meşakkattir, dinde olmayan bir haraç meşakkat olur bu. Onunla mükellef değil. فَلَوْ ضُرِبَ شَخْصٌ بِرَصَاصَةٍ. Şimdi buna göre bir adam kurşun yese, kurşun mermi isabet etse, فَحُفِرَتْ فِي بَدَنِي سَقْبًا غَائِرًا, vücudunda böyle bir çukur, bir delik olsa, böyle derin bir delik oluşsa, فَاِنَّ الْوَاجِبَ عَلَيْهِ اَنْ يَغْسِلَ مَا يَصِلُ اِلَيْهِ بِدُونِ كُلْفَةٍ وَحَرَجٍ بِاتِّفَاقِ الْاَرْبَعَ. Bu adamın o suyu ulaştırması lazım oraya ama e, nedir? Külfet ve meşakkate girmeden. Mümkün olduğu kadar. İlla enne şafiiyyete kad i'teberu sakbel uzni sakbel uzuni yedhulu fihil kurt minel batın la minel zahir. Ancak Şafii mezhebi şu hususta, bu vücuttaki o delikler hususunda e, kulaktaki delik, kadının kulağındaki küpe deliğinde e, istisna yapıyor. Bu delik diyor, eğer küpe yoksa deliğin içini yıkamasına gerek yoktur. Bu delik vücudun içinden sayılır, yıkamak gerek yoktur diyor. Diğer mezhepler ona da ulaştırır diyor suyu. فَلَا يَلْزَمُ اِدْخَالُ الْمَا اِلَيْهِ وَلَوْ اَمْكَنَ. Buna göre e, Şafii mezhebinde kadının o küpe olmadığında deliğine, o şey deliğine, kulak deliğine suyu e, mümkün olsa dahi, ulaştırması mümkün olsa dahi ulaştırmak mecburiyeti yoktur. وَاتَّفَقُوا عَلَى اِزَالَةِ كُلِّ حَائِلٍ يَمْنَعُ وُصُولَ الْمَاءِ اِلَى مَا تَحْتَهُ. Yine dört mezhep imamı suyun altına geçmesine engel olan her türlü engelin izale edilmesinin vacipliğinde ittifak ettiler. Mesela ki acin ve şem ve şema ve imas fi aynihi.
Hamur gibi, mum gibi, ondan sonra veya gözündeki böyle yoğun çapak gibi bunların kaldırılması lazım. İlla, şimdi buraya ittifaki, ancak illa ennel hanefiye kad igteferu lissanna ma yelsaku bi ru'usi enamilihim tahtel ezafir iza kana yeteazzaru aleyhim izaletuhu def'an lil harac. Ancak Hanefi mezhebi sanatkarların, sanat erbabının tırnaklarının altında parmaklarının başlarında olan ve izalesi müşkil olan böyle şeyleri, bunları meşakkati def etmek için bunu bağışladılar. Hanefi'de burada, o da Hanefi içinde de bazı imamlar yani. Ama gayruhum, ama diğerleri fe innehum yükellefune izaletehu yükellifune izaletehu daha uygun. O diğer mezhep imamları ise onu izale etmekle mükellef ediyorlar. Kema kâle leimmetü's selase, diğer üç imam dediği gibi. Vettefaku ala vücubi tehlili'ş şa'r. İzâ kâne hafifen yasilul mâ ilâ mâ tahtehu minel cilt. Şimdi yine dört mezhep imamı eğer kişinin kılları saçında sakalında bunlar hafif ise suyun altına e, ulaşacak kadar e, şey e, böyle suyu altına ulaştıracak kadar eğer hafif ise tahlil etme, yani hilallemek, böyle parmağını böyle aralarına sokup suyun ulaşmasını temin etmek vaciptir diye ittifak ettiler. Hafifse. Ama izâ kâne gaziran, eğer yoğun sık bir kıl varsa, fe innel malikiyete kalu, malikiler dediler ki yecibe eydan tahliluhu ve tahrikuhu hatta yasilel ma ila zahiril cilt. Derinin dışına, e, yüzeyine su ulaşıncaya kadar onu tahlil edip tahrik etmek, yani hilalleyip parmaklarını aralarına sokup böyle oynatmak kılları, bu vaciptir dedi. Maliki burada şiddetlidir. Emmel eimmetü's selase, fakat diğer üç imam fakat kalu innel vacib huve en yedhule en yudkhilel ma ila batini'ş şa'r. Burada vacip olan deriye ulaşması değil dediler. O suyun kılların içine, iç yüzeyine girmesidir. Derinin kendisi değil, iç yüzeyine girmesi. Fealeyh en yaghsilehu zahiran.
O halde buna lazım olan diğer üç imama göre dışını yıkayacak. Ee, saçını, sakalının ve yuharrikuhu key yasilel ma'u ila batni. Sonra tahrik edecek, onları hareketlendirecek. Yani ki su içe doğru o kılların içine girsin. Emmel vusulu ilel beşere el cilt fe innehu la yecib. Ama tene ulaşması, deriye ulaşması vacip değildir. وَاخْتَلَفُوا جَمِيعًا فِي الشَّعْرِ الْمَضْفُورِ. Ama bu dört mezhebin hepsi de örgülü saç hakkında ihtilaf ettiler. Fel hanefiyetu kalu. Hanefiler dediler ki innehu la yecibun nakduhu. Örgüyü sökmesi, çözmesi vacip değildir. Kadın için yani. Ve innemel vacib huve en yasilel ma ila cuzuri'ş şa'ri. Burada vacip olan saçın köklerine suyun ulaşmasıdır. Şimdi Hanefi'de tekrar da bakayım, bunu kadın için, erkek için değildi hatırladım. Evet. Şa'ran menkudan gayre mafur. Ve la yecibu alel mereti en tenkuda dafairu şariha fil gusli bellezi yecibu aleyha en tuslema ila usul şariha. Evet. Kadın örgüsünü çözmek zorunda değildir dedi. Ve yecibu alel racul en yusilel ma ila dahili şa'ri lihiyetihi ve en yusila ila usul lihye. Sevan kana şa'run madfuran ev gayre madfur. Yani örgüyü şeydeyse de sökmekteyse yani suyu içine ulaştıracak dedi. Erkek de suyu sakalının kıllarının içine e, sokacak ve o e, sakalın köklerine e, suyu ulaştıracak. İster örgülü olsun ister örgüsüz.
Fe in kâne şa'r gayra madfur. Hanefiler dedi eğer saç örgülü değilse fe innehu yecibu tahriku hatta hatta yedhulel ma fi batnihi. <clears throat> Su içine girinceye kadar saçını oynatması lazım gelir, hareket ettirmesi. وَلَمْ وَلَمْ يُرَخَّص لِلْمَرْأَةِ الَّتِي عَلَى رَأْسِهَا الطِّيبُ الطِّيبُ الْمَانِعُ مِنْ وُصُولِ الْمَاءِ اِلَى جُذُورِ الشَّعْرِ. Burada e, kadın için e, kadın eğer saçına o suyun e, saçın köklerine ulaşmasına engel olan böyle e, bir koku sürdüyse, yani demek kokunun bir cismi var, cirmi var, katıdır, suyun ulaşmasını engelliyor. Böyle bir şey varsa bu kadına ruhsat vermediler. Bel kalu yecibu aleyha izaletu tib velev kanet arusen. Bu kokuyu izale etmesi lazım velev ki gelin olsun bu. Yani düğünde gelin olsun. Ve hazel hukum ittefaka aleyhil hanefiyyetu vel hanabiletu ve şafiiyetu. Bu hükümde, bu dedi yani şu şey e, gelin meselesinde. Üç mezhep ittifak etti. Ve halefe fihil malikiyetu fakat. Yalnızca malikiler buna muhaliftir. Fehumullezine rahhasu lil arus bi terki tibi ve zineti. Bunlar e, kadın için, şey gelin için onun böyle kokuyu, zineti terk etmesi meselesinde, bu terk etmesinde ruhsat verdiler. Ve ademi gasli resi, yani başı tam yıkamamakta. Yani bu kadın Maliki mezhebi düğünlü olan, yani gelin kızın saçında bu tarz şeyler olursa onu gusülde yıkamasını şey yaptılar. Şey yapmıyor, yani onu izale etmesi gerek yok diye ruhsat verdiler. Ee, ve hazihi ruhsatu ve hazihi ruhsatun cemile. Güzel bir ruhsattır bu dedi. Ve kâle Şafiiye, Şafiiler de dedi yecibun nakdu şaril madfur. Örgülü olan saçın açılması lazımdır. Erkek de olsa kadın da olsa bunu açacak dedi. İn tevakkafa ala nakdihi vusul maila batni. Ancak ne zaman açması lazım? Eğer suyun ulaşması ancak çözülmesiyle oluyorsa, suyun saçın içine ulaşması şeyle oluyorsa, bunun çözülmesi, örgünün çözülmesiyle ise ve illa fela, yoksa yani içine girebiliyorsa su sorun değil.
Ve kâlel Hanabile, Hanbeliler ise dedi ki yecibun nakdu dafayri racul fil gusli bila kelam. Erkek gusülde bütün örgülerini açar. Sakalını ördüyse, saçını ördüyse bunları açar. Burada söz yok. Tartışmasız. Ve emmel mer'etu fe innehu yecibu aleyha en tenkudahu fil gusli minel haydi ve nifas dunel cenabeti. Kadın ise cenabetten gusülde örgülerini açmasına gerek yok. Ancak hayız ve nifastan dolayı eğer şey yapıyorsa, gusül alıyorsa orada açması lazımdır dedi. Def'an lil meşakkati vel harac, yani gusül cenabette niye açtırmasına gerek yok? O meşakkati def etmek için. Ama hayız ve nifas daha mühim şeydir, kuvvetlidir. Orada açması lazım diyor. Ve kad inferadel malikiyetu va'dehum bi addi feraidil gusli hamsen. Burada bir tek şey Maliki mezhebi, dört mezhep içinde Maliki mezhebi guslün farzını beş olarak saydı. Beşe çıkarttı. Şimdi öbürler iki iki sayıyorlar. Ancak şey, e, özür, üç olarak mesela say, üç sayıyor, iki sayıyor, şey beşe çıkarttı. Ee, Maliki. Fakat bu guslün kendisinden değil de abdestle ilgili olan meselelerden gelen, oradaki farziyetin ihtilafından gelen meselelerdir. Şimdi mesela Hanefi mezhebi niyeti burada farz tutmadı. Abdestte de gusülde de farz tutmadı. Ağızla burnu ilave etti şeye. Bütün bedeni yıkanmasına ağızla burnu ilave etti. Ne oldu? Üç oldu. Tamam mı? E, Hanefi'de tertip, muvalat, yani sıraya uymak tertip, muvalat, biri, bir, biri kurumadan diğer tarafı yıkamak, peş peşe sürekli yapmak. Bunlar farz değil, abdestte de farz değil, gusülde de böyle bir şey yok. Gusül zaten bütün bedenin yıkanması olduğu için tertip yok ortada. Şimdi Şafii mezhebi tertibi abdestte farz sayıyordu ama zaten burada tertip yok. Bütün bedenin yıkanması var. O tektir. Ağız burun da saymadı ama niyeti o farz saydığı için burada niyeti ilave etti. Hanbeli mezhebi ağızla burunu saydı. Bütün bedeni saydı ama niyet de onda farz. Fakat o rükün olarak değil, şarttır. Niyeti şart olarak saydığı için farzların içinde addedilmiyor. Yoksa hüküm yine aynıdır yani. Burada fakat Maliki O abdestte de tertibi, muvalat, bir de delk, ovalamak var ya, bunları farz saymış olduğu için burada da şey o ziyadelikler geliyor. Tertip gerçi yoktur ama muvalat olacak, şey olacak. Ondan sonra ovalaması olacak. Bunları da sayarak beşe çıkarttı. Ala enneke kad arafte enne niyete fardun inde şafiiye. Eydan. Biliyorsun ki niyet Şafii'de de farzdır. فَهُمْ مُتَّفِقُونَ مَعَ الْمَالِكِيَّةِ عَلَى فَرْضِيَّتِهَا. Şimdi niyet hususunda Şafii Maliki ile müttefiktir. Emmel Hanabile fe innehum yekulune inne niyete şartun la fard. Hanbeliler ise niyet gerekir diyor ama şart olduğu için, farz olduğu için değil. Oradaki yorumları farklıdır yani. Şart olarak itibar ediyorlar. Kema tekaddeme fil vudu ki abdest bahsinde geçti. Vel Hanefiye yekulun innaha sünnetun. Hanefiler ise bunu sünnettir diyorlar. Niyete. Ve ma'ada zalik minel feraid alleti zekerel malikiye fehiye sünenun indel eimmetil ahirin. Ee, şey Maliki'nin bundan gayrı saydığı farzlar ise zaten diğer imamlar onu sünnet olarak addettiler. Buradan kaynaklanan bir şey. Bunun da dört mezhep
Hanefi iki oldu.
muhtasaran hatırda kalabilir.
Hanefi iki oldu. Hanefi mezhebinde iki oldu o zaman farz. Ağız, burun ve vücudun hepsi.
Üç işte.
İki, ha, onun ikisini ayrı ayrı mı?
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.